Galaksi savaşçılarının zalim şampiyonu Galvanex güç yıldızlarını istediği zaman dünyanın en büyük ninjası evreni kurtarmak için kendini feda etti. 10 yıl sonra ninja güç yıldızlarını korumak için yeni bir savaşçı nesli sahneye çıktı.
Dönüşüm zamanı.
Onlar Power Ranger, ninja güçleri.
Hayley! Hayes, bekle. Günaydın.
Geciktin.
Ah, üzgünüm, uyuyakalmışım. Hadi atla, seni okula bırakayım.
Zaten okuldayız Kelvin.
Doğru ya.
Daha güvenilir olamaz mısın?
Beni her zaman olduğum gibi sevdiğini söylersin, öyle değil mi?
Tamam, bineceğim.
Buldum. Artık Ranger'ların sesi benim. <laughs> Dinle.
Onların seslerini kaydettim.
Onlar gibi konuşabiliyorum.
Bütün Ranger'ların sesini topladığımda onları birbirlerine düşman edeceğim.
Oo, görünüşe göre Fonfazi doğru aramayı yapmış.
Günaydın çocuklar.
<laughs> Sanırım biri uyuyakalmış değil mi?
Sus sus, bana çok kızgın.
Başkanlık seçimleri mi? Çok ilginç.
Doğru. İyi bir başkan olurdun Hayley. Bence katılmalısın.
Evet, katılmalıyım.
Hı. Başkan olmakla ilgilenir misin Kelvin?
<laughs> Bir başkan işleri düzgünce yapmalıdır. Kelvin rahatına düşkündür. Beni bile zamanında alamıyor.
Oo.
Rahatına düşkün mü?
Evet.
İşleri düzgün yapamaz mı?
Evet.
Peki. Böyle bir şeye ne dersin bakalım? Ben de başkanlık için yarışacağım.
Sen mi?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet.
Anlaştık. Erkek arkadaşım.
Hadi bakalım.
Evet.
Kaybedeceksin.
Sen kaybedeceksin.
Victor, şimdiki başkan sensin. Tekrar katılabilirsin. Bu seçimleri kolayca kazanabilirsin.
Belki evet, belki hayır. Ama ikisi de diskalifiye olursa işte o zaman kazanan ben olacağım.
Crushing evil with all our might together, ninja steel. Never give up without a fight together, ninja steel. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go! Standing up for what is right together, ninja steel.
Posterler, rozetler, Markerlar.
Maymun işi.
Aa, markerları unuttuk.
Benimkini al. Bana her zaman güvenebilirsin.
Teşekkür ederim.
Dostum, bu çok eğlenceli olacak.
Evet, yazı tura attık ve Brody ile ben Kelvin'in kazanmasına yardım edeceğiz.
Tabii önce biz Hayley'nin kazanmasını sağlamazsak.
İyi olan kazansın.
Aa, kazanacağım.
Aa.
İşe yaradı.
Brody'nin sesi var.
Ve Sarah'nın.
Ve Preston'ın. Ve de Levi'nin.
Şimdi gizlice gitme zamanı.
Hey bakın.
Aa, yakalandım.
Bir canavar.
Gidelim.
Yardıma ihtiyacım var. Başarı botları gönderin. Evet.
Dönüşüm zamanı. Güç yıldızları. Kilitle. Hazır. Ninja dönüşü.
Ninja Rangers tehlikeden korkmaz. Saldırın! Seslerini kullanma zamanı.
Çocuklar yardım edin. Bu Hayley mi?
Kontrol edelim.
Sonic bomba!
Kelvin yardım et.
Preston?
Sonic bomba!
Preston buraya.
Brody geliyorum.
Sonic bomba!
Al bakalım maymun adam.
Oh, olamaz. Onları yok etmemek gerek yok. Çok yakında birbirlerini yok etmelerini sağlayacağım. <laughs>
Bu kadar yeter. Ninja saldırısı.
Gidiyorum.
Basher botlar halloldu. Olamaz. Canavar kaçmış.
Bir dahakine yakalarız. Okula geri dönelim. Başlatmam gereken bir seçim kampanyam var.
Benim de.
Yarışalım.
Hey!
Gidelim çocuklar.
Hayley'e oy verin.
Kelvin'e oy verin. Kelvin'e oy verin. Bedava balon.
Lütfen oy verin. Kelvin'e oy verin.
Ne oldu?
Ücretsiz sıcak hava balonu gezisi. Bana oy vermeyi unutmayın.
Başkanlık için Hayley.
Dinlemeye geldiğiniz için sağ olun. Bazıları sadece bir tamirci olduğumu ve çok rahat biri olduğumu söyleyebilir. Belki haklıdırlar. Ama eğer bana bozuk bir şey getirirseniz onu her zaman düzeltebilirim. Aynı şekilde okulu daha iyi bir yer haline getirebiliriz. Eğer beni başkan olarak seçerseniz yaparız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim çocuklar. Oy vermeyi unutmayın.
Oldukça iyi bir konuşmaydı. Eğer aday olmasaydım kesinlikle sana oy verirdim.
<laughs> Teşekkür ederim, bu çok tatlı.
Bak, aptalca şeyler söylemiş olabilirim. Rahatına düşkün değilsin. Oldukça iyi bir iş çıkarttın. Ben özür dilerim.
Özür dileme. Bazen biraz rahatım ve seni almak için zamanında gelmem gerekiyordu. Bunun için üzgünüm.
Sorun değil.
Tamam, hadi kampanya hediyelerini dağıtalım.
Bana bunu yapabildiğini kanıtladın Kelvin. Artık devam etmene gerek yok.
Aa, devam etmek zorunda değilim ama devam etmek istiyorum.
Gerçekten.
Aman tanrım, bedava cupcake.
Hey, onlar annemin cupcake'leri.
Aa, evet ve seçmenler tarifine gerçekten bayıldı.
Evet, annemin cupcake'leri güzeldir. Ama pastası kadar değil. Gösterin çocuklar.
2 çikolatalı 3 kat kremalı pastalar burada. Ücretsiz. Hayley'e oy vermeyi unutmayın. Oo, dilimler çok büyükmüş. İstediğiniz kadar alın.
Planımı uygulamaya hazır mısın?
Ortalığı kızıştırma vakti.
Cupcake'ler. Herkese yetecek kadar var.
Bana oy ver.
Teşekkür ederim.
Evet.
Oo.
Ne oldu?
Oo. Bu çok acıymış.
Yemek savaşı! Cupcake'lerimize acı sos eklediğine inanamıyorum.
Ne? Bunu biz yapmadık. Yemek savaşını siz başlattınız.
Biz değildik, siz başlattınız.
Hayır, siz olduğunuz çok açık.
Onları daha da sinirlendirmek için kendi seslerini kullanma zamanı. Yakında birbirlerine çok kötü davranacaklar.
Al işte. Benim de oldu, benim de.
Bu medeni adaylar arasındaki tamamen medeni bir seçim olmalıydı. Ve eğer böyle bir saçmalık daha duyarsam ikinizi de bu seçimden diskalifiye edeceğim. Anlaşıldı mı?
Evet efendim.
Temizleyin şu pisliği.
Duydun mu? Bir kargaşa daha yaratmamız gerek.
Diskalifiye olduklarında başkanlığım devam edecek. Bu mükemmel.
Şimdi biraz düzenbazlık zamanı.
<laughs> Arkadaşlarının sandıkları gibi iyi olmadıklarını düşünmelerini sağlayarak Ranger'ları kandıracağım.
<clears throat> Alo?
Ben Levi. Berbat hissediyorum çünkü yemek savaşını Hayley başlattı.
Biliyordum.
Hayley kazanmak için her şeyi yapar. Başka bir planı daha var. Fraser Plaza'ya git. Ne yaptığını göreceksin.
Orada olacağım. <laughs> Teşekkürler Levi. Hayley, burada olduğunu biliyorum.
Hey bebeğim.
Ha? Ninja dur!
Onu ben alayım. <laughs> Senin güç yıldızın sadece başlangıç. <laughs>
Sera, buna inanamayacaksın.
Merhaba Preston.
Yemek savaşını Hayley başlattı ve fazla ileri gidiyor. Fraser Plaza'da buluşalım.
Tamam.
Merhaba, Kelvin'e oy verin. Alo?
Kardeşim.
Merhaba Levi.
Aa dostum, sana haberlerim var.
Hey, Sera. Levi seni de mi aradı?
Hayır, Preston aradı. Hayley bunu yapmadan önce onu...
Tutun onları. <laughs> İki güç yıldızı daha.
Bırakın beni.
Evet. Onları bağlayıp diğerlerinin yanına götürün. <laughs> 3 Ranger gitti, 3 Ranger kaldı. <laughs>
Her oy önemli çocuklar.
Hey, görünüşe göre Kelvin ve takımı oylamayla ilgilenmiyor.
Evet, çünkü biz kazanacağız. <laughs> Merhaba Brody. Kaybeden takımda işler nasıl gidiyor? <laughs> Ne? Yemek savaşını Kelvin mi başlattı?
Evet. Buraya gelip ona kendin sormalısın.
Tamam, Preston'layım. Yola çıkıyoruz. Buna inanabiliyor musun?
Çok garip.
Gidelim.
Merhaba. Hey. Herkes nerede?
Kelvin'in yerini biliyoruz. Ona neden yemek savaşını başlattığını bizzat soracağız.
Kelvin'in başlattığını mı düşünüyorsun? Gerçekten mi? Onun yapacağı bir şey değil.
Brody öyle söyledi ama.
Pekala, Brody Kelvin'in karşısında öyle mi? Bu da kulağa garip geliyor. Bakın, bir şey duymuş olmanız bunun doğru olduğu anlamına gelmez.
Pekala, bunu öğreneceğiz. Görüşürüz. Levi, Brody yemek savaşına Kelvin'in sebep olduğunu söyledi.
Onunla yüzleşeceğiz. Hadi Fraser Plaza'ya gitmemiz gerekiyor.
Durun durun. Bu kulağa çılgınca geliyor.
Mick de öyle düşünüyor ama Brody öyle söyledi.
Tamam. Sana da merhaba Hayley. Telefondaki senin sesin.
Ne? Calvin Fraser Plaza'da farklı bir sabotaj planı yapıyor. Git kendi gözlerinle gör.
Tamam. Şimdi oraya gidiyorum. Görüşürüz Hayley.
Sanırım kafayı yedim. O kimdi?
Muhtemelen seni arayıp burada olduğunu söyleyen de aynı kişiydi.
Bu canavar olmalı. Arkadaşlarımızın iyi olduğundan emin olmalıyız.
Onları haklayalım. Kovboy tarzı.
Aptal ergenler birazdan burada olurlar. Ne? Dönüşmüşler. Anlamış olmalılar.
Plazma ateşi! Orada kal pis yaratık.
Ninjalara bulaştığına pişman olacak.
Evet.
Öyle mi? Ama arkadaşlarınızın güç yıldızları bende.
Gidelim.
Hemen arkandayız Muz Nefes.
Iskaladım. Sonic bomba!
Hey çocuklar!
Element yıldızı, ninja toprak saldırısı.
İyi deneme.
Ne yapıyorsun Hayley?
Tuzağa düşürmeye çalışıyorum.
Söylediğin için sağ ol. <laughs>
Seni mahvedeceğim.
Çok eğlenceli.
İşe yaramıyor. Şimdi eğer onu tuzağa düşürebilirsem o zaman sürpriz bir saldırı kullanabilirim.
<laughs> Korktu ve kaçtı. <laughs> Seni yakalayacağım Altın Ranger.
Aldım. Bak bende ne var maymun beyinli.
Onları bana ver.
Bütün yıldızları geri aldım.
Preston'un yerini biliyorum. Gidelim.
Ninja saldırısı. Ha! İçeri gir. Ha! Bu sonuncuydu. Şimdi sizi çözelim.
Güç yıldızlarımızı geri almalıyız.
Yani bunları mı? Yakala!
İyi iş. Dönüşüm zamanı.
Kilitle.
Ninja dönüşü.
Hadi yapalım şu işi. Yıldız ateşi.
Sürpriz.
Tekrar düşün.
Bekleyin, ben Kelvin. Bu şempanzenin vücudunda mahsur kaldım.
İyi deneme. Sadece onun sesini kullanıyorsun.
Hayley, bitir işini.
Oh, olamaz.
Bu yaratıkla yeterince uğraştım.
Evet, hadi işini bitirelim.
Evet.
Evet.
Peki bunu nasıl yapacağız?
Savaş dönüştürücüleri kullanmalıyız.
Harika, gidelim.
Evet.
Levi, beni izle. Hazır mısın?
Seninleyim. Hadi yapalım. Savaş dönüştürücü ok saldırısı. Kaya fırtınası saldırısı. Bitirelim şu işi.
Kılıç
saldırısı. Son saldırı.
Dur dur. Bir fotoğraf çekeyim. <laughs> Cheeseburger'de... Aa, bu güzel oldu.
Ona bir şans daha verelim mi? Evet, hadi maymunu büyütelim. Devleştirme.
Evet, kocamanız.
Ne yapacağımızı biliyoruz. Zord yıldızları. Kilitle. Aktive. Ninja dönüşü. Robo Red Zord.
Ejderha Zord'u. Nitro Zord.
Kodiak Zord. Rüzgar Zord'u.
Bakalım Süper Sonic bombanın karşısında durabilecek misiniz?
Ne oluyor?
Sonic saldırı zordlarımızı engelliyor.
Bir fikrim var. Kodiak Zord. Sonic uluma. Boom!
İşe yarıyor. Evet Eylül. Zord'unun uluması Sonic etkiyi zayıflatıyor.
Ulumaya devam et Cody.
Hayır! Dur! Kötü köpek! Hattım koptu!
Evet, özgürüz. Ninja Çeliği Megazord'u. Birleş! Ninja Çeliği Megazord'u. Hazır.
Boğa güreşçisi Megazord'u hazır.
Usta Ninja modu hazır.
Henüz bitmedi Ranger'lar.
Hadi geleceğini oylamaya sunalım.
Seçimleri mahvettiği için sonunu getirelim diyorum.
Bana uyar. Usta Ninja testeresi aktive. Da! Ninja Çeliği Megazord usta saldırı. Son saldırı.
Boğa güreşçisi Megazord'u hızlı rodeo saldırısı. Son saldırı.
Olamaz! Bağlantım kesildi!
Evet. <laughs> Gösteri bitti. Ninjalar kazandı.
Seçim sonuçları birkaç dakika içinde açıklanacak.
Çocuklar, affedersiniz. Cupcake'lerimize acı sosu sizin koymadığınızı bilmemiz gerekiyordu.
Size güvenmeliydik çocuklar.
Evet, yemek savaşını sizin başlattığınızı düşünmemiz saçmaydı.
Hepimiz bunları bilmeliydik.
İyi miyiz?
<laughs> Çok iyiyiz. Ben düşünüyorum da başkan olmayı hak eden sensin.
Hayır, artık yokum. Bence sen başkan olmalısın.
Hadi bunu konuşalım.
Tamam. Ne?
Kazanan buraya adım attığında su balonlarını bırakacağız ve bingo. Müdür ikisini de diskalifiye edecek.
Ve sen yeniden başkan olacaksın.
<clears throat> Bir duyurum var. Az önce adayların ikisi de başkanlık seçiminden çekildiğini açıkladı. Bu durumda başkanımız aynı kalmaya devam edecek. Victor Vincent.
Tamam. Çok ısrar ettiniz. Sanırım yeri doldurulamaz biriyim, değil mi?
Tebrik ederiz Victor.